Ekonomi hepimizin gündeminde. Pazara gidiyoruz. Markete uğruyoruz. Fiyatlar yükselmiş, alım gücü düşmüş. Çoğu insan ilk söylediği şu oluyor: Eskiden böyle değildi. Evet, doğru. Eskiden bir maaşla ev geçindirilir, ev alınır, hatta birikim yapılırdı. Bugün ise aynı parayla ay sonunu getirmek bile zorlaştı. Ama mesele sadece rakamlar değil. Asıl mesele bu durumun bizim psikolojimizi nasıl etkilediği. Çünkü ekonomi dediğimiz şey sadece cebimizdeki para değil. Aynı zamanda ruhumuzdaki huzur, evimizdeki bereket ve geleceğe duyduğumuz güven. Kur'an bize şöyle sesleniyor: Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Düşünsene, Rabbimiz bize bu ayette hem sabrın önemini hem de beraberinde gelen huzuru hatırlatıyor. Çünkü ekonomik sıkıntılar karşısında sabır sadece beklemek değil, akıllıca adımlar atabilmek, kanaatkar olabilmek ve şükürle ayakta durabilmektir. Psikoloji de aynı şeyi söylüyor. Araştırmalara göre ekonomik kriz dönemlerinde en çok zorlanan insanlar sadece parası azalanlar değil, umudunu kaybedenler. Umudu olan insan azıyla da yaşar, paylaşır, üretir. Ama umudu kaybolan çok mala da sahip olsa mutsuz olur. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor: Gerçek zenginlik mal çokluğu değil, gönül tokluğudur. Bu söz aslında günümüzün en derin ekonomik derslerinden biri. Çünkü gönül tokluğu olmayan insan hiçbir zaman doymuyor. Hep daha fazlasını istiyor. Oysa gönül tokluğu olan insan elindekinin bereketini görüyor. Bugün ekonomi sıkıntılı olabilir. Ama unutma, bizim elimizden gelen sabırla mücadele etmek, israfı bırakmak, paylaşmayı arttırmak ve ümidimizi diri tutmak. Evlerimizin, sofralarımızın ve kalplerimizin meselesidir. Belki şu an zorlanıyoruz. Ama bu zorluklar bize daha güçlü olmayı, kanaatin değerini, şükrün kıymetini öğretebilir. Ve unutma,
Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır.